Kaan çok çok belli etme Kaan, çok belli etme.
Bomb
Çok belli etme, zaten maçı aldık. Ses lan.
Oh, fuck. Amına koyayım.
Bu Türkçe mi konuşuyor ya?
Harbiden ya. Amına koyayım mı dedi.
Ha?
I am from Dagestan. I from.
Tamam.
Benim anam Türk.
Ne güzel.
Anası Türk müymüş?
Yani.
Aynen.
Aa. Kaan yapma.
Vay amına koyayım.
Kaan yapma Kaan.
Helal kral.
Orange bile. What's the problem, man?